Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. En son Among Us'ta vampir olmaya çalışıyorduk, olamıyorduk. Arkadaşlar orada şey var. Tamam neyse. Katıldım. Bu renk ne lan? Değişik bir renk. O adama bak. Bu kalem yok. Tembel hayvan. Tembel hayvanın da yanında hayvanı var. Et yeriz. Çok severim. Evet. Et yeriz. Güzeldir. Hadi başla. Zaten şeyde buymuş. Uykum geldi. Saat kaç ki? Hadi 15 olduk. Başla artık. Başla artık. Başla artık. Ye. Başla artık. Ben start'a basacağım yoksa. Çıkacağız. Türk var mı? Ben. Neden öyle ses söyledim bilmiyorum. Türk var mı? Ben. Var. Var. Ya. Ne ya? Ya ne oldu ya? Yaz. Ne soru işareti açacağım. Soru işareti. Anlamıyorum. Start. Başlayın hadi. Yaz. Yaz neyi yaz? Neyi yaz tutuyorsun? Başladık. Oh no. El vampir olmak istiyor. Ben vampir olmak istiyorum. Evet. Gelene bak be. En önde de ben varım. Şüphesiz. Oo. Evet. Bu. Aha kaçtı. Vampir. Evet. Savaş zamanı. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum bum. Öldürmeyin. Bismillah. Daha yeni başladık ya. Allah'ım. Evet. Ne oldu? Ölüm. Ölüm. Evet, ne oldu ölüm? Ölüm. Türkçe konuşun olan Türkçe. Yükçe ne oğlum? Türkçe ko Ö nerede lan? Ha. Konuşun lan.
Evet at. Anlamıyorum. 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 Yani derim ben değilim. TMM. Ne oluyor? Dur bakayım TMM. Yani ben ölmüş. Kim ölmüş oğlum? Aa, attılar bakayım impostor mu? Impostor galiba, bilmiyorum. Sen impostor musun? Seni takip ediyorum. Sen en son ben savaş yapıyordum doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tamamladım. Hahu hahu. Ohohoho. Çok eğlenceli. Ne bunun adı? Överdek. <laughs> Överdek. Benim de Ahmet. <laughs> Çok komik. Radar. Radar. Bu ne işe yarıyor? Yorumlara yazar mısınız? Bilmiyorum da. Öylesine basıyorum adamların üstüne. Aa, hayırdır? Sen bizi mi keseceksin? Ha, yine aynı renk ölmüş lan. Kesin bu adam vampir. Ne ölüyor? Ne ölüyor? Ne ölüyor? Ne oluyor yani? Ne oluyor? Ver. Ben de alacağım öyle. Velede. İngilizcem çok iyidir. KK. İngilizcem çok iyidir benim. Her dili konuşabilirim. Evet, mesela bunun gibi. Böyle hemen hızlıca yazıyorum. Buna. I'm Amazon Git and Cluster Managers Meter Reader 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 Reader. Kalp koy at. Evet, oy veriyorum, Ahmet'e vereceğim. Ahmet. Ahmet benim düşmanım. Sar. Neyi sar? Sar. Ha, sarı. Sar. Ben sarıya... Bana birisi vermiş lan. Vay. Çakallar. Üşüdüm nedense. Bir dakika, balkonun kapısını kapatayım. Üşüdüm. Gece olmuş. Oh. Sansar. Aha. Burada bir kişi öldürecekler şimdi. Öldürmedi, o zaman burası vampir değil. Hemen koş koş, siz gidin, bana ne ya. Benim burada görevim var. Ben böyle yapacağım görevi. <laughs> Beni vampir zannetsin.
Ne oldu lan, kapıyı kapattılar. Ama bana işlemedi. Üşüdüm nedense. Of, duvar çok soğuk. Bu görevi de bir bitmiyor. Bakın şimdi izleyin. Bak nasıl bitiyor. Bit artık, bit artık. Bak bitti. Bitmemiş. Sarı öldü. Olamaz. Bizimki ölmedi değil mi lan? Yok, ölmemiş galiba. Ölmemiş. O verdek. Animice. Sansar. Sar. Bence bir numara. Karabidi. İngilizce konuşuyorum. Ne? Ne? Sana da ne? Soru işareti atalım. Bro. Bro ver. Bro. Ver. Sarne. Bilmem. Vahat. Vahat. Attım gitti valla. No. No o. Bende. In Mader. 5 4 3 2 1 0. Aa, birisi bana vermiş. Bu sefer ben vermedim. Ben o kullanmadım. Üşüdüm nedense. <laughs> Ben neden bu kadar malım? Ben mal değilim. Evet, koşuyoruz. Kapıyı kapamışlar. Korkuyoruz. Olamaz. Olamaz, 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 olamaz. Benim şurada görevim var. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Görev yap. 1 2. Bir saate giremiyor içeri. 3 4 5 6 bitti. Üf, burada da varmış. Allah belanı vermesin size. Sansarmış lan. Canavar sınca. Uf, 17 seviyeyim. 17 seviyeyim, evet. Üşüdüm nedense. Üşüdüm nedense. Bakayım, Türk gitmiş ya. Ben çıkıyorum. Türk olmayan klanda oynamıyoruz. Üşüdüm nedense. Evet, buna gireceğim. Ya da buna. Gir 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 gir. Evet, kovuldum. Gir. Ah, girdim. Üşüdüm nedense. Üşüyorum. Tüylerim diken diken oldu. Üşüdüm nedense.
Üşüdüm nedense. Üşüyorum nedense. Çok üşüdüm. Üşüyorum. Hala üşüyorum. Oğlum bu ne lan? Derim çok değişik olmuş. Kıvırcık kıvır. Bu ne lan, ben ne oldum? Köylü. Çok hızlı koşan köylü oldum. Öf. Şuradaymış oksijen odası. O2. Çöp boşaltacağız. En sevmediğim ders. Şöyle şöyle sallayınca zaten gidiyor kendi kendine. Evet bitti. Hadi gidelim. Burası da neden böyle ses geliyor? Çok değişik ses geliyor. Kaç dakika oldu lan? 9 dakika ne lan? Bir saattir oynuyoruz bildiğin. Ahmet. Ne ulan? Ne ulan? Ne ulan? F. F. Lan Türk. Ne sandın? I yazılmıyor. Ahmetcan Dündar da mı burada? Evet. Benim. <laughs> Ahmet sen misin lan? Yargina sokan. Siktir. Oha. Evet. Benim. Ahmet kes lan. Oğlum. <laughs> Menemen. Menemen. Türk'üm. İngilizce konuşmayın. İngilizce konuşmayın. Anlamıyorum. Lan bana vermişler. Çok fazla Türk var. Bana Ahmet Can Dündar diyorlar. Evet, beni Ahmet Can Dündar zannettiler. Bir şey olmaz, boş verin. Bana Ahmet Can Dündar diyorlar. Neyse butona basalım da sohbet için bastım derim. 8 saniye var. Evet, ben Ahmet Can Dündar'ım. Şaka yaptım Master. Master 2. Bruh. Evet söylüyorum. İngilizce konuşmayın. Çok değişik yazdım ama neyse. Ahmet.
Menemen konuşma sen. Tamam tamam. Oğlum burada bir şeyler olmaya başladı neyse. İngilizce konuşanlar Türkçe konuşmaya başladı. Bunlar ne la? Oğlum akraba çıktılar la bunlar. Arı. Akraba çıktılar. Ben gerçekten YouTube çekiyorum. Allah belanı vermesin. <laughs> Ben gerçekten YouTube'e çekiyorum yazıyorum. Şu anda videodayım yazacak. Terbiyesizler ya. Üf, canım sıkıldı. Biraz gezeyim. Kör olacağız şimdi. Allah'ım hiç sevmiyorum. Evet, buradan dümdüz koşalım. Evet, ben bunu yapmıştım sanki ama neyse. Yoksa önceki tur muydu bu? Aynen. Abi, o Max'ları öldürmüşler. Kiyom gerçekten U A nasıl yazıyorsun? U A U O T B kanalımın adı da AHMET ALTUNTAŞ. Taş. Ne yazmış? Kes Ahmet. <laughs> Aynen karşım. Evet, ben şu melemene vermek istiyorum 22 numara. Batman. Bak birisi bana verip duruyor ya. Şımarmayın oğlum. Bir video çekiyoruz şurada. Terbiyesizler ya.
Lan Türk. Arı Türk. Abu Türk. Koş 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 koş. 1, 2, 3, 3, 3, 4. Öldüm galiba. Bu ne kız? Batman ebe oldu. Batman yakalandı. Batman. BG. Lan. Kimler kuzeni? Sen BG. BG. BG ne demek? Kötüdü. Bilmiyorum. Kubis. Kubis bilmiyorum. İngilizce konuşma lütfen. Vallahi Türklere denk geldik, güzel ya. Sarıyor birazcık. Öbürleri sarmıyordu. O yüzden çıkmayacağım. Beni impostorlar. Vallahi mi ya? İngilizce konuşmayın lan. Ahmet. Ahmet dedi. Ahmet. Ben mi? Eyüp'e benziyor. Arkadaşım var. Ona benzettim. Nedense melemeni. Ben mi yazdım? Ahmet. Neyse. Evet. Bu turdan sonra bitirelim bence. Evet, hemen gidelim. Ben neydim? Ben buymuşum. Entlere girebilen. Ent ne oğlum? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bitti. Gideyim butona basayım da sinirlensinler biraz. Aha birisi öldü. Koş. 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 Bastılar zaten. Türk olmak sen. Turuncu diyor. Turuncu şu. Ali Poyraz. No dedi. Ey. Kaan'ı çok seviyor. Kaan nerede? Kaan hangisi? Kaan yok.
Aru. Evet bu. SZX sarı. White. Değil indire indire ting ting. Ara gaz, ara gaz. Mastar. Mastar ekinden aklınıza gelsin. <laughs> Çok komik. Evet, atıldı turunculu. Poyraz, Ali Poyraz. Imposter çıktı galiba. İki tane var. Evet, imposter çıktı. Ana yok, o bu değil. Buna çok benziyor. Ben bir tur oynamıştım. Ondaki elbise. Ama artık ol. Evet, artık ol, artık ol, artık ol. Ha, oldu. Tekte yaptım. Tekte. Şüpheli. Bir. Çık. Bas. Ya da basmayacağım. Vazgeçtim. <laughs> Evet, burada bir görevim varmış. Basalım hadi. 1 2 3 3 tane oldu. Ey korktum. 6. Aha, internet gitti. Ha, interneti kesmişler. O yüzden giremiyorum. Koş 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 koş. Oh. Oldu bence. Bakın ben yaptım. Koş koş koş. İnterneti ayarlayalım. Tabletten tablete bir uydu gönderirken ben. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet, bitti. Admin odası. Ben uğraşamayacağım ya. Ha, birisi öldü. Burada mı? Yok. Evet, bakıyorum. Ben uyanmadan tabii çıkmam. Üf. Elendim mi? Yok. Korktum bir de. Şimdi size bir taktik gösteriyorum. Eğer elenmek istiyorsanız bunu alın, tak bir basıyorsunuz, boom patlıyor. Evet, ben şimdi adminin odasına gideceğim. Yok, adminin değil, kamera odasına. Buradan aha bak izliyorsun, çok eğlenceli bu. Bak şimdi bana en yakın yer bura. Aa, kız buraya girdi. Hazır mısınız? Ölüyorum. Ölmeye hazır mısınız? Şimdi öleceğimi göreceksiniz.
Bak kapıdalar. Burada çok şey var, korku. Evet de buradan izlenmiyor ya. Buradan izleyeceğim bir de. Bak burada çok kalabalık var. Evet bakıyoruz. Mastar çok şeye benziyor ya. Burada, aha gördüm. Gördüm. Gördüm şey. Adı neydi? İşte bu adam. Kim? Adı neydi onun? Hangisi o? Sena. Sena'ymış vampir. Sena vampir. Bakalım doğru. No iyi. Evet başladım. Yine gidiyorum oraya. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Bakın burada turuncu bir şey var. Evet bir kişi daha ölü bulundu, olamaz. Evet oylama böyle bitti. Geçtik. Biliyordum. Görmüştüm orada Sena diye. Görmüştüm. Evet çıkalım. Bakalım çıkalım. Evet bu videonun da böylece sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Hayırlı akşamlar.